Herkese merhabalar. Bugünkü depo ile ilgili sunumumuza hepiniz hoş geldiniz. İlk başta lojistik kavramı bildiğiniz gibi ilk lojistik kavramı askeri bir terim esasen. Orduların erzak ve mühimmat desteği düşünülerek oluşturulan bir sanat esasen. Yıllardır biliyorsun biz Osmanlı İmparatorluğu'nda olsun 1. 2. Dünya Savaşları'nda inanılmayacak savaşlar yaşandı. Şu anda da tabii teknolojiyle farklı bir ayrı bir şeye sanata dönüştü. Daha doğrusu kötü bir sanat ama maalesef istenmeyen bir savaş. Ama maalesef bu savaşlarda bile lojistik kavramı o tarihte bu anlamda gelişmiş. 1950 yıllarına geldiğimizde ise sadece fiziksel dağıtım olarak öngörülmüş. Ama 1950 yıllarından sonra, özellikle 1990 yılından sonra da elleşleme, depolama, satın alma gibi faaliyetleri de içine alarak bugünkü günlere kadar gelmişti. Özellikle bu teknolojinin gelişmesiyle birlikte de inanılmayacak farklı bir noktalara taşınmış durumda. Bir önceki slaytımızda anlattığımız gibi, eğitimde anlattığımız gibi depo teknolojilerini inanılmayacak bir içinde barındırarak inanılmayacak farklı bir konumlara geldi. Lojistik nedir diye baktığımızda ise müşteri ihtiyaçlarını karşılamak için kaynağından son nihai tüketiciye kadar geçen tüm süreçleri kapsayan kısma biz lojistik diyoruz. Ama sürecin içerisinde baktığımızda planlanması, uygulanması ve kontrol edilmesi anlamına da geliyor. Bizim bunları kontrol ve denetlememiz gerekiyor. Bu anlamda da bizim için önemli. Lojistiğin dünyadaki pazar payına baktığımızda ise bunu birçok istatistiklerde görebilirsiniz. Şu anda 86 trilyon dolarlık bir dünya ticareti bulunmakta. 2030'ları yıllara geldiğimizde ise bu daha doğrusu 96 trilyon civarına geleceği tahmin ediliyor. Tabii ki bu ticaret yapılırken de bu ürünlerin bir yerden bir yere de taşınması gerekiyor. Bu taşıma esnasında da bir lojistik inanılmayacak bizim için çok önem arz ediyor. Tabii ki bunun için deniz, hava, kara vesaire gibi demir yolu hepsi kullanılarak, tüm enstrümanlar kullanılarak bunlar getiriliyor. Bu anlamda da baktığımızda dünyada ticaretin içerisinde de %10, %12 civarında lojistik pazarı mevcut bulunmakta. Bu da aşağı yukarı 9 trilyon dolar civarındaki dünya ticaretindeki lojistiğin pazar payı.
Tabii ki bu pazar payı içinde baktığımızda ise inanılmayacak savaşlar yaşanıyor bu ticaret savaşında. Hepimiz de televizyonlarda görüyoruz zaten bu savaşı. Ya Amerika ile Çin, bazen Rusya ile Çin, bazen de Hindistan, bazen Türkiye olmak üzere birçok ülkeler bu anlamda inanılmayacak bir ticaret savaşları yaşamakta. Tabii ki bu anlamda da baktığımızda ülkeler arası anlaşmalar yapılıyor, lojistik altyapılı satın almaları başlıyor, kuşak ve yol projeleri hayata geçiriliyor ama bunun temelinde, bu ticaretin en büyük temelinde ise nüfus yapısı bulunmakta. Nüfus yapısına baktığımızda ise en çok Asya bölgesinde ve Afrika bölgesinde nüfusun inanılmayacak arttığını da görmekteyiz ve savaşta oradan esasen patlak vermekte. Türkiye'de de işte kuşak yol dediğimiz baktığımızda ise en son bildiğiniz gibi Pekin'den başlayıp ta ki İngiltere'ye giden ama tabii ki bizim Marmaray'dan, Türkiye'den, Kars'tan başlayıp Ankara vesaire gibi Marmaray İstanbul'a kadar giden bir hatta o kadar ülke gördüğünüz gibi burada Pekin, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Bakü, Tiflis gibi birçok noktalara ve İtalya gibi birçok ülkelere de bir anlaşma yaparak bu hattı yapıyor. Nedeni amacı ne buradaki? Çin'den olan bir ürünün İngiltere'ye kadar Türkiye'ye geçen tüm hatlarda ulaştırılması, tam tersi de İngiltere'den de Çin'e gitmek açısından ki sürelerin kısaltılması ve oraya ulaşmasını sağlamak. Burada da Çin-Türkiye arası da daha önceden bir ay olan süre şu anda 12 gün. Avrupa ise 18 güne düşmüş durumda. Tabii bu savaşlara baktığımızda ise inanılmayacak tabii ki bu aynı hat gördüğünüz gibi haritada deniz yollarında da inanılmayacak bir kuşaklar, savaşlar var. Burada da kuşakta görüldüğü gibi en son Çin'in önderliğinde olan bir anlaşmada 65 ülkeye anlaşma yapılmak üzere yapılan bir anlaşmalar var. Burada da inanılmayacak bir şekilde Çin yaptığı, ürettiği ürünleri, Hindistan ürettiği ürünleri Avrupa'ya rahat taşıyabilmesi amaç bu. Bir tarafta da baktığımızda üstte görüldüğü gibi Çin bir yandan da satın almalar yapıyor. Tabii ki sırf Çin yapmıyor, diğer ülkeler de yapıyor. Yunanistan'da satın alma yaptı, Türkiye'de limanlarda satın alma yaptı, köprüler satın alıyor. Bunun temelinde ne? Ticareti rahat yapabilmesi ve olanakları kullanılması açısından da. Bu anlamda da bizim de bu pazar payından pay alma Türkiye'nin de bir savaşları var. Türkiye'nin ise baktığımızda büyüklüğü aşağı yukarı 500 milyar TL civarında olduğu tahmin edilmekte. Türkiye'nin nüfusu şu anda 83 milyon civarında ama 2078 yılında geldiğinde Türkiye'nin nüfusu ise 128 milyon olacağı tahmin edilmekte. Ancak 2078'de 2100'lere geldiğimizde nüfusu bir geriye düşüş ortaya çıkıyor. Biraz nüfusta azalma başlıyor. Tabii ki bu nüfus azalma baktığımızda esasen Avrupa'da inanılmayacak daha fazla çoğaldı. Nüfus azalması inanılmayacak fazla. Özellikle Avrupa'da olsun, Yunanistan'da olsun nüfus sayısı çok az. Şurada örnek gördüğümüz 1950'lerde Japonya, Rusya ve Almanya en çok nüfusa sahip ülkeler arasındayken şu anda ise 2050 yıllarında baktığımızda ise Hindistan, Çin, Nijerya, ABD, Endonezya, Pakistan, Etiyopya, Filistin gibi nüfuslar ortaya çıkıyor. Yani Avrupa'nın da burada nüfusu azalıyor. Tersine Asya'da ve Afrika'da nüfus sayısı artıyor. Bu da otomatik olarak dünya ticaretinin oraya kayacağını göstermekte. Tabii biz bunu yaparken de tabii ki dünya ticaretine gireceğiz edeceğiz diyoruz ama lojistik performansımızın da çok iyi olması lazım ki hem Türkiye'de örnek lojistik örnekleri yapmamız lazım hem de dünyada yarın öbür gün bu pazar payına gidebilmek açısından da bu bizim için çok önemli. Ama bu özellikle 2018 yılında açıklanan lojistik performansımıza baktığımızda iç açıcı değil. Maalesef 2016'da 34'teyken sırayken şu anda 47'de daha da geriye düşmüş durumda olduğumuzu gösteriyor. Bu da bize otomatik olarak lojistikte kaliteyi arttırmamız, lojistik hem altyapı hem de yapmış olduğumuz işin kalitesini arttırmak açısından bizim daha fazla kaliteli işler yapmamız gerekiyor. Kaliteli lojistik operasyonu yapmamız lazım. Kaliteli performans, kaliteli insanlar sektöre kazandırmamız gerekiyor. Bu anlamda da bizler de çalışma yapıyoruz ama hem kişisel hem kurumsal olarak da yapıyoruz. Hem de üniversitelerde bu anlamda biliyorsunuz inanılmayacak bir şekilde atakta bulundular ama maalesef halen istenilen seviyede değiliz. Bu anlamda da bize de bence de yakışan değil. Daha iyisini yapmamız gerektiğine inandığım bir durum bu. Tabii ki lojistiğe baktığımızda ise bunların hepsi lojistik içerisindeki olan kısımlar. Bunları tek tek size okumama gerek yok zaten. Depolamada rafsız sistemler var. Bu anlamda da silobazdan tutun, bunkerden, tankından tutun. Buna benzer boru bir sürü sistemler var. Tabii ki depolama sistemlere baktığımızda bunları bir sırayla biz getirdik. Bir önceki sıra eğitimimizde zaten bu depo teknolojilerini anlatmıştık. Burada da topluca olarak liste halinde duruyor. Önemli olan burada bizim işi kaliteli yapmamız tamamen burada bakın. Lojistik'in 7 doğrusu var. Doğru ürünün doğru miktarda, doğru biçimde, doğru zamanda, doğru kaynaktan, doğru yolla ve doğru fiyatta müşteriye sunulmasıdır. Bu anlamda biz bunu başardığımız müddetçe müşteri memnun olur ve lojistik altyapımızda ve lojistik kalitemizde, lojistik performansı da artar. Burada baktığımızda tabii ki burada ne yapmamız gerekiyor? En az alanla, en az hacim, burada hacim deponun en önemli kategorilerinden birisi burada şu hacim.
Hacmi biz ne kadar çok doldurabilirsek, tabii ki bunun da doldurmanın da bir kapasitesi var. Önemli olan burada kapasitenin verimli kullanılması. Çünkü depoyu full de %100 de doldururuz ama bu sefer malı zamanında çıkartamazsak, zamanında toplayamazsak onda da sıkıntı. O yüzden bunun verimli sınırı var. O da %180, %85 dolulukta depoların çalışması lazım. Depo ekipmanlarını verimli kullanmamız lazım, iş gücünü verimli kullanmamız lazım, maliyetlerin düşürülmesi lazım, talepleri hızlı karşılamamız lazım. Lojistiğin müşterinin en çok beklediği bu. Biliyorsunuz hepimiz eskiden bir siparişi verirdik bundan 10 yıl önce. Ertesi gün gelirdi. Şimdi ne yapıyoruz? Saatlik istiyoruz veya şu saat dilimi arasında gelsin diyoruz. Bu yüzden de bazen dışarıdan bu teknolojileri, mesela depo ekipmanları diyoruz, raf vesaire gibi bazı firmalarda kendi olanaklarını kullanıyorlar. Tabii ki bunu kullanmak lazım ama en önemli olan burada hız ve depo içi hacminin verimli kullanılmasına yönelik kendi olanaklarımızda çözümler üretebilmek. Tabii burada yaparken en az fireyle bu işi yapmamız lazım. Veri güvenilirliği, stoğun doğru %100 sıfır hatayla yapmamız lazım. Hatasız sevkiyat, izlenebilirlik, iş süreçleri ve personel KPI'leri. Bazı firmalarda ben bu şeyi görüyorum. Bizde depo yönetim sistemi var deniyor. Nedir diyoruz? İşte deponun girişi çıkışını kontrol ediyoruz. Depo içerisinde maalesef iş süreçlerini ve performanstan kontrol ediyor. Niye? Barkod sistemleri kullanmıyorlar, el terminalleri kullanmıyorlar. Otomatik olarak siz depo içini verimli kullanmıyorsunuz. Depo süreçlerini verimli kullanmayan, yönetemeyen firma depoyu yönetemez. Sadece depo girişin çıkışlarını, stoklarını tutmak depo yönetimleri etkin verimli kullandığınız anlamına gelmiyor. Değişen lojistik gereksinimine uygun katma değer işlemleri yapmamız lazım. Yasal düzenlemelere uymak gerekiyor. Bu anlamda da altyapılarımızı iyi yapmamız lazım. Daha iyisi var düşüncesiyle sürekli sorgulayan yöneticiler olmamız lazım. Ben en iyisini ben yapıyorum doğru değil, en iyisini doğrusunu biz yapıyoruz, bizden iyisi yoktur düşüncesi kesinlikle tehlikelidir. Tabii ki her şey ürünle başlar lojistikte. Lojistikte ürüne hakim olan kesinlikle depoya da hakim olur. Çünkü ürüne göre biz deponun rafını yapıyoruz. Ürüne göre iş makinesi seçiyoruz. Ürüne göre rampa sayısını çıkartıyoruz. Ürüne göre depo yönetim sistemlerini, altyapısını oluşturuyoruz. Burada da tabii ki kuracağınız ürünün patlayıcı mı, yanıcı mı, soğuk mu, donuk mu, bunlar da çok önemli. Ona göre depolar oluşturacak. Planlama her şeyden önemli. Hayatımızın her yerinde, her şeyinde planlama zaten yapıyoruz. Ama deponda da en azından aylık, haftalık, günlük planlamalar yapmak zorundayız. Öngörülere göre hareket etmek zorundayız. Planlama yapmazsak yarın öbür gün hiç ummadığımız şeylerle karşılaşabiliriz. Depo içerisindeki planlamaya bakarsak depo için yerleşim planını yapmış olmalıyız. İş makine seçimini planlamasını yapıyoruz. Rampa alanlarını ve rampa tipinin rampa sayısını planlamasını yapıyoruz. Mal kabul kurallarını belirliyoruz. Mal kabul alanlarının yerinin planlamasını yapıyoruz. Yerleşim şeklini planlıyoruz. Nasıl dökme mi, paletli mi, koli mi diye.
Tabii ki bunu yaparken de her şeyden önce ürünlerin depolaması yaparken herkes tarafından görülebilir derken de şu sayılabilir ve görüldüğü zaman da rahatlıkla sayılabilecek şekilde raf dizaynı olması lazım ve kontrol edebilir olması lazım. Ben stok yapıyorum, alt alta üst üste hepsini yaptım ama sayamıyorum, sadece ben biliyorum ama. Ama benim bilmem önemli değil. Önemli olan üçüncü şahsın veya başkasının gelip de sayımda pilot veya genel sayımda sayabilecek bir raf sistemlerinin veya ona göre istifleme sisteminin olması lazım. Paletler, depolarda belirli bir palet istifi standartınız olması lazım. Deponun içerisinde kaç palet ne girdi ne çıktığını depo yönetim sistemi üzerinden de bilinmesi lazım. Tabii ki bunun için de palet standartınız olması lazım. Rampalar bir defa deponun için düzenliği çok önemli, temizliği çok önemli. Bir defa deponun içerisi temiz değilse, hijyen değilse zaten o depoda da istenilen verimliliği yakalamak da çok zor oluyor. Ürünlerin güvenli bir şekilde muhafaza edilmesi zaten deponun asli görevlerinden birisi. Ürünlerin rahat ve hızlı toplanması için ilgili yere konun personel yönlendirmesi, eğitilmesi çok önemli. Eğitim personelde çok önemli. Bunu yılda en azından 2 defa bu eğitimleri yapmanız, yaptırmanız çok önemli. Toplamada sıfır hata olması demek hatasız yüklemede. Yani hata depo, eğer depolarda, rampada veya yüklendiğiniz hata varsa toplamada da hata yapıyorsunuz. O yüzden de işin kaynağından başlamanız lazım. O yüzden kaynağı bir raf düzeniniz, istif düzeniniz, toplama düzeniniz nedir? Geriye dönüp bakmanız lazım. Yerleşme toplamanız hızı ölçülmesi lazım. Bu hızı ölçemezseniz personel sizi yönetir. Siz müşteriye istenilen hızda verimli sağlayamazsınız. Mal toplama, yükleme hatalı inceleyeceksiniz ve bununla ilgili de çeşitli kalite ekipleri oluşturacaksınız. İşçi sağlığı çok önemli. İşçi sağlığı çok önemli burada. Bunun için de önemli olan burada kesinlikle iş ayakkabısı, uyarı levhası, reflektif baret gibi tüm standartlarınızın çok önemli. Bunların deponuzda olması çok önem arz ediyor. Bir de en önemli bir konularımızdan birisi sayısal personelinizin, özellikle depoda çalışan yöneticilerinizin, şeflerinizin, uzmanlarınızın ve müdürlerinizin sayısala hakim olması lazım ki depoyu yönetebilsin, personele hakim olabilsin, işi yönetebilsin. Birincisi depo en azından Microsoft Office programına hakim olması lazım. Excel'e çok iyi hakim olması lazım ekibinizin. Lojistik teknoloji yazılımını iyi takip etmesi lazım. En azından işinizi anlatabilecek tek bir yabancı dil olması önemli. Verilerle çalışmayı önemsememiz lazım. Günlük haftalık yaptığınız işlerin sayısı, kaç koli çıktı, kaç palet çıktı, kaç araç çıktı, deponuzda kaç metrekare, kaç raf, kaç ölçüleri var, kaç personel var, kaç palet var deponuzda, bunlar önemli. Bugünkü sunumumuz da bu kadar. Teşekkür ederiz.